Şimdi bir diğer şairimiz, çok sevgili Suat Bilgin'e kulak vereceğiz. Nar ı Felek adlı şiirini seslendirecek, alkışlarınızla efendim.
Sessiz bir çığlık bilirim, dilimden hiç düşmez. Dağları delen, yürekleri yakan. Engel olamam, hükmüm geçmez. Bu nedir? Bu nedir sorarım sana. Sorarım nar ı felek. Bana dilimdeki kelimeyi söyle. Gelmez aklıma. Ben hayalimi bile hatırlamam. Unutmuşum kendimi. Hangi zamandayım? Kaç dünyadır uyumamışım. Göz kapaklarımda başka bir ben. Bu nedir? Bu nedir sorarım sana. Sorarım nar ı felek. Hangi yıldayız? Yelkovan hala dönüyor mu? Bu şehir, bu şehir daha ayakta mı? Yıkılmadı mı daha sensizliğe? Ben duramam ayakta. Rüzgar beni götürür uzaklara. Yüreğime bir kadeh yalnızlık doldurdum. Unutuluşumun şerefine. Nisan yağmurları yağar şimdi üzerime. Unutmadım hala. Birlikte ıslanmıştık. Bir şemsiye altında toplanırdı tüm sevgimiz ve sevincimiz. Şimdi, şimdi karlar üşüşmüş başıma. Mevsimim ilkbahar. Ben aşinaydım sana. Sen bana göçebe. Anlamsız gidişlerin vardı. Dayanamadım. Hep bir gözüm yolda. Güneşi bekleyecek takatim kalmadı. Kalmadı nar ı felek. Kalmadı.
İstifsara vermedim kendimi sana. Ben bilindik bir aşikar değilim. Benim sevdam daha yaşanmadı bu yeryüzünde. Ve senle de yaşanmadı. Ey aşk, sen nerede saklısın? Dilek ağacında mahsur bıraktın umutlarımı. Şimdi, şimdi bir uykuya dalayım. Gözlerimi kapatmadan. Söz ver bana, söz ver, gelmeyeceğim rüyana. Yaşına bakmayacağım. Bırak, bırak, bu benim kıyametim. Üfle şuramı. Çekip gidesim var. Yanında kalacak kimsem yok. Yanında kalacak kimsem yok. Nar-ı felek, durup yanmak neye yarar? Neye yarar sen söyle. Neye yarar nar-ı felek? Neye yarar sen söyle. Neye yarar? Neye yarar?